Sessizliğin içindeki öfkenin, sabrın ve sanatın hikayesi. bin dokuz yüz kırk üçte New York'ta doğdu. Annesi Virginia, babası Robert De Niro. İkisi de ressamdı. Ama küçük Robert'in çocukluğu hiç de renkli bir tablo gibi değildi. Babası eşcinseldi. Ailesi ayrılmıştı. O da içine kapanık, sessiz bir çocuk olarak büyüdü. Ama o sessiz çocuk bir gün sinemanın en güçlü seslerinden biri olacaktı. Kimse bilmiyordu. on yaşında sahneye çıktı. Oz Büyücüsü oyununda Aslan oynadı. O an kararını verdi. O oyuncu olacaktı. Liseyi bıraktı, cebinde beş kuruş olmadan oyunculuk eğitimi aldı. New York'un sokaklarında hayatta kalmaya çalışırken hayalini büyütmeye devam etti. Ve sonra kader devreye girdi. Martin Scorsese ile tanıştı. Bu iki genç adam sinemayı değiştirecek bir ortaklık kurdu. Mean Street, Taxi Driver, Raging Bull, Goodfellas. Her film bir başyapıt, her rol bir karakter dersi oldu. De Niro rolü yaşamak için de yaşardı. Taxi Driver'daki Travis rolü için gerçekten taksi şoförlüğü yaptı. Raging Bull için yirmi beş kilo aldı. Profesyonel boksör gibi antrenman yaptı. Cape Fear için dişlerini törpülettirdi. Tanrı Baba filminde konuştuğu Sicilya lehçesini öğrenmek için aylarca İtalya'da yaşadı. Bir röportajda şöyle dedi: Ben rol yapmam, o rolü yaşarım. Ama perde arkasında bambaşka bir Robert vardı. Sessiz, utangaç, içine kapanık. Babasıyla karma karışık bir ilişkisi vardı. Babası öldüğünde onun anısını yaşatmak için bir belgesel yaptı. Remembering the Artist, Robert De Niro. Babamı her zaman anlamadım ama onu hep sevdim. iki bin üçte kanserle savaştı, tedavi gördü, iyileşti. Ama hiçbir zaman kendini kurban olarak görmedi. Yine kamerasını aldı, setine döndü, sinemaya duyduğu aşk her şeyin üstündeydi. Ve yıllar sonra yetmiş dokuz yaşında bir kez daha baba oldu. Hayat De Niro için hep sahne gibi ilerliyordu.
on bir Eylül saldırılarından sonra o şehrine, New York'a sahip çıktı. Tribeca Film Festivali'ni kurdu. Amaç yalnızca film değil, yeniden umut yaratmaktı. Bugün seksen yaşını aşmasına rağmen hala çalışıyor, hala üretiyor. Çünkü onun için hayat bir film gibi. Kamera kapanana kadar hikaye bitmez. Bir aktörün en büyük görevi diyor De Niro, karakterin içinde kendini unutabilmektir. Korkmuyorsan yeterince risk almıyorsun. Bu Robert De Niro'nun hikayesiydi. Bir çocukken sessizdi ama o sessizlikten öfke doğdu ve o öfke sinemanın en güçlü performanslarına dönüştü. Bazıları film yapar, Robert De Niro ise filmi yaşar.
Eğer bu tarz kamera arkası videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece yeni film ve içeriklerimizden hemen haberdar olabilirsiniz.